Şimdi ışıklar kapatılıyor.
Şöyle. Evet. Kapandı. Hadi uyuyalım bakalım. Ne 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 ne?
Hey kanka. Kanka.
Ne oluyor lan?
Lan siz kimsiniz lan?
Lan bu bana saldırmıyor bu sefer. Ben dur bari yardım edeyim.
Hey sana bir kılıç vereceğim. Hızlı bana yardım et.
Tamam.
Al. Nether kılıcı. Sadece bende var.
Tamam.
Öldür şunları. Her, herkes, hiç kimse sesleri duymadan biz bunları hemen öldürmeliyiz.
Ay yardım edin. Sus lan.
<sighs> Tamam kanka. Görünmezlik iksirini iç. Al ben sana atayım.
Ne oluyor lan?
Ben de içiyorum hadi. Sen de iç.
Bir dakika. Neden peki?
Ama buradan kaçmalıyız hadi.
Yok ya, ben istemiyorum.
Ben de kal.
Gerek yok.
O zaman kaçmayı da istemiyorsun değil mi? Tamam. Kaçmayı da istemiyorsun. Bende kazma da vardı, yalan söylemiyorum.
Bana ne, git şimdi.
Kapıyı kır. Eh. Tamam sen istedin. Ben doğru söylüyordum bak. Hadi bay bay.
Bir de aklınca beni kandırmaya çalışıyor. Mal. Ben görünmezlik iksirinin sanki ne olduğunu biliyorum.
Dıt dıt alarm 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 alarm.
Lan. Ne oluyor?
Oyunlar üç gün alarm.
Ne oluyor lan?
Dıt dıt. Lider yerinde ölü bulundu. Saldırıya geçir askerler.
Ne oluyor oğlum?
Aa burada birisi var. Yardım edin. Oyuncuları rahat bırakın. Hepsini öldürüyorsunuz. Biliyorum.
Ne oluyor lan? Aha, askerler burada. Hayır, kurtarın bizi. Ne oluyor oğlum? Lan?
Bu o kişi. Ama ben ondan anlarım. O görünmezlik iksiri değil. O zehir iksiriydi. Onu biliyorum. Ve zaten o da iksiri içince görünmez de olmamıştı. Oradan zaten ekstradan belli olmuştu. Neyse ne oluyor? Lan. Lan. Lan ne oluyor lan?
Evet, alarm, alarm, T N T tespit edildi. T N T tespit edildi.
Ne oluyor oğlum? Lan patlama oldu.
Evet, al, pa, kırık tespit edildiği için oyunlar ertelendi.
Lan ne oluyor? Bu gardiyanlar gerçekten hepsini öldürüyor. Evet. Güvenmemekle iyi haklılık etmişim. Aa. Merhabalar. Ne yapıyorsun? Kaç! Buraya patlamış.
Benden kurtulamazsın.
Lan uçak kılıç!
Bana inanmalıydın. Sana gerçekten görünmezlik iksiri verdi.
Beni kandırma. Lan vuruyor, hayır. Aa!
Arda, hadi uyan.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor?
Burayı bilerekten yaptım. Işıklandırmak için. Dur, gitme ateşe.
Evet.
Evet, az önce bir bizi e, bir tane satan kişi bizim şeylerimizle yapmış. Dur şuraya da yakayım biraz. Ondan işini bitirdik. Oyunlar e, bir gün daha ertelenebilir çünkü çok bir patlama yaşadığımız için şu an kaçmaman için de buraya bir duvar koyduk.
Peki ya ben buraya nasıl geldim?
Seni iyileştirdim. Bayağı yaram vardı.
Tamam.
Tamam. Yarın görüşürüz. Biz de şu duvarı yapalım.
Pekala.
Hadi gel. Sana bari bir çakmak vereyim de. Bununla kendini aydınlat.
Tamam.
Bu kare kafalı da sana bakacak.
Pekala.
Kaçmaman için.
Tamam. Bakalım geldik.
Kare kafa. Yarın geleceğim, tamam.
Evet. Neyse. Hadi ben de uyumaya devam edeyim.
Oyuncular lütfen uyanın. Uyuma saatini, uyanma saatiniz geldi.
Hadi bakalım. Merhaba kare kafa.
Merhabalar.
Merhaba.
Evet. Bugün senle misket oynayacağız.
Tamam.
Ama biraz bekle ilk önce.
Pekala.
Şu an mesaj alıyorum. Tamam. Gel. Şu duvardan çıkalım. Kare kafalı, üçgen kafalı çık hemen buradan. İçeri gel.
Burası ne lan?
İçeri gel. Hatır, hayır. Orayı boş ver.
Evet.
on tane masket, e, misket al. Sandığın içinden.
Tamam.
Hadi.
Evet, şimdi nasıl oynayacağız?
Benim... Şimdi bu oyunda benim elimde iki çift tane var. Nasıl? Şimdi diyelim. Benim elimde üç tane e, misket var. Sen tek dersen sen benim e, kaç tane misket koyduğumu alıyorsun. Yani üç tane koydum diye sen üçünü üç misketi alabiliyorsun.
Tamam.
Ama bir, biri koyamazsın. Onu söylüyorum her zaman. Sadece yani her zaman bir değişik koymalısın misketini.
Tamam.
Tamam. İlk önce ben koyuyorum.
Pekala.
Lan. Heh. Şu an elimde mi var yoksa çift mi?
Çift.
Yanlış. Kaç tane koydun? Tamam. Sıra sende.
Tamam.
on iki tane misketim oldu.
Tamam. Tek mi çift mi?
Çift. Bildin mi? Tamam. Kaç tane koydun? Ver.
Verdim az önce.
Nasıl verdin lan? on iki tane. Aa, vermiş lan, iki tane koymuş. Ama bu ara hep aynı şeyi vermemelisin. Yani iki tane koydun ya, bir daha iki tane verme ya.
Lan elimde gözüküyor ya. Ben buraya koyuyorum. Bu niye oraya kadar gidiyor? Tek mi? Çift mi?
Çift.
Yanlış.
Tek mi? Çift mi?
Tek.
Çift.
Al ya. Yeter. Üçgen kafa. Odama gel. Bu bana bir hemen kahve e, kahve hazırla. Çok sinirliyim şu an.
Ben de bari oyunu açayım.
Oyunumuz bitmiş. Oyunumuz bitmiştir. Lütfen misketleri sandığın içine geri koyun.
Koydum zaten. Neyse. Hadi geçelim şuraya. Şuradan da hızlı bir kapıyı kapatalım. Neyse.
Işıklar biraz sonra kapatılacaktır.
Tamam be, sen de artık her oyundan sonra kapatıyoruz, anladık onu. Söyleme sürekli.
Lütfen uyuyunuz.
Ee, oğlum bu kalkanını zırhı da verdi de artık kullanacak zamanı bile bulamadım. Neyse hadi uyuyalım.